Hoş bulduk abi.
Bu tarzın ismi nedir?
Gangsta gibi bir şey abi.
Gangsta ne demek?
Abi böyle giyim şeylerine gangsta diyorlar.
Dövmeler var. Dövmenin anlamı ne? Dövmeni çeker misin kardeşim?
Abi burada benim arkadaşım vardı. Arkadaşımın adını yaptırdım. Annemin doğum tarihi, lakabı, Memento Mori, yılan, güler yüz falan.
Dövme yapmayı seviyorsun.
Sabaha kadar yaptırırım.
Ama ilerleyen zamanlarda pişmanlıktır. Ben sana söyleyeyim.
Pişman olacağım şey yaptırmam ben.
Nerelisin?
İzmir.
İzmir mi Bursa mı?
Bursa.
Neden?
İzmir'in çok kahpeliğini gördüm. Bursa'nın da fazlasıyla kahpeliğini gördüm ama İzmir başımı yaktı.
İzmir erkekleri sevmiyor mu?
Yok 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 yok, aman aman aman.
Uzak olsun diyorsun.
Uzak ol benden, uzak, Allah'a yakın olsunlar.
Peki en nefret ettiğin insan tipleri?
<clears throat> En nefret ettiğim insan tipleri abi böyle arkadaşlık içerisindeyken kalleşlik, kahpelik yapanlar veya sevgilisi varken başka kıza bakan veya başka bir erkekle konuşan beş altı.
Başka bir kıza bakan. Kıskanç mısın?
Abi benim olan benimdir, parçalarım.
Oo, ne diyorsun sen ya? Harbi mi? Ama dışarıdan böyle bakıldan hiç öyle bir kıza benzemiyorsun ya.
Parçalarım abi.
Ha, süt gibi bir tipin var. Yanlış anlamadan.
İçi beni yakar abi diyorum.
Diyorsun. Peki en beğendiğin insan tipleri?
En beğendiğim insan tipleri dostluğuna sadık olan, sevgilisine sadık olan insanlar olacak abi.
Abi ben sevdiğimi hiçbir kıza kaptırmam diyorsun.
Benim olan benimdir.
Oo, yerim diyorsun ha.
İsterlerse pas verirse onundur.
Diyorsun. Vermem diyorsun.
Yani benim sevgilim bir kıza pas verirse naştike gitsin o kıza, benim bir tarafım yani.
Diyorsun beni sev. Diyorsun. Kamera bir söylemek ister misin?
Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.
Allah'a emanet ol.
<laughs> Hadi.